Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Bugün soygun haritasında oyun deneyimi map'inde oynuyoruz. Çok eğlenceli bir haritaya benzediği için ben de videosunu çekmek istedim. Umarım başarılı oluruz. Bu map'te Shelly ile oynayacağız. Şöyle map'i tekrardan göstereyim sizlere. Çok eğlenceli olacak. Umarım barzo bir takım oluruz. Ve güzel bir savaşlar çıkarırız. Hemen maça başlayalım. Video like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen. Of, tam bir barzo. Hayır. Lan ben ne ara buraya geldim? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir galibiyet aldık. Ve çok kısa sürdü gerçekten maç. Devam mı? Tamam mı? Tekrar oyna yokmuş. Ben tekrar oyna var sandım. Evet, göründüğü üzere rastgele takımlarla beraber çok keyifli maçlar çıkaracağımızı düşünüyorum. Ve ilk maçta gerçekten bunlardan biriydi. Ortada doğmayı sevmiyorum. Hayır. Ya şansa bak ya. Bitmiş olması lazım bizde. Bizde. Vur. Vur. Of, benim vuruşumla aldık %3'le. Oh, çok güzel bir galibiyetti. Kıyasıya mücadele ve rastgele takımla gerçekten güzel işler başardık. Maçlar çok hızlı geçiyor, öyle anlık olaylar yaşıyoruz. Çok heyecanlandım. Ve bir maçımıza daha girelim. Shelly ile gerçekten çok güzel işler başardık. Bizim takımda rakipte Covid-19 varmış da. Ya hiç tik olmuyor ya bu bölüme. Yani keşke tik almasaydı arkadaş. Biraz yakın olduğu için Barzo.
Yani öyle şeyler yaşadık ki çok kötü bir takım denk geldi yani bu tik. Burada ne işin var kardeşim senin? Neyse hiç pes etmeden hemen hızlıca bir maçımıza daha girelim. Tik sattı biraz bizi. İşte kadro dedim böyle olmalı. Tam bir barzoyuz şu an. Bunlar nereden çıktı lan? Çok korktum.
Let's go get him.
Hayır hayır hayır. Frank oraya niye ulti attı acaba? Aa, nasıl kaybettik? Of, çok kötü kaybettik ya. Her şey anlık yaşandığı için hiç böyle düzen plan yok ya. Badozlama dalıyoruz. Neyse son bir maçımıza daha girelim. Umarım bu maç öyle olmaz. Rakip çok iyi geldi bu sefer. Fall sol atlıyor ha. Havalı. Lan bu adam rakip bize. Arkadaşlar kule gidiyor yalnız. Yani ondan mı ben söyleyeyim? Şu kuleye vurun ya. Evet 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 evet, çok güzel. Bitirme. Ya indiğimde biz alacaktık belki de ama olsun. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok keyifli bir video olduğunu düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.